Marş yürüyüşü, marş! İleri, bak! Sağa, sola, dön! İlerle hızlı, marş, marş!
on üç Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Sinop ili Boyabat ilçesinde geçici olarak görev yaptığı esnada kalp krizi sonucu vefat etmiştir. Polis memuru Cihat Özoğul, ruhun şad olsun.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Mekanı cennet olsun. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Yok, pırlanta gibi bir evladım. Sen ondan rahat ol. Aslan gibi bir oğlan. Her şeyden önemlisi o.